Merhabalar. Şimdi girişimciliğin temelleri hızlı bir size bu konudan da bahsedelim. Girişimci deyince ne anlıyoruz? Girişimci nedir arkadaşlar baktığınız zaman? Aslında daha önceki tarım ekonomisi derslerinden hatırlarsınız. Eski dilde müteşebbis olarak adlandırılıyor. Üretim faktörlerini bir araya getiren insana biz müteşebbis diyoruz eski dilde. Klasik iktisat ya da ekonomi literatüründe işte arazi, iş gücü, sermayeyi bir araya getiren, işte risk alan, bunun karşılığında da işte para kazanan insan. Ama bizim anladığımız modern anlamda girişimci bu değil arkadaşlar. Modern anlamda yani girişimciyle işletme sahibi farklı bir şey. Fabrikatör de farklı bir şey, holding sahibi de farklı bir şey. Ama girişimci deyince hani biraz abartmış gibi olmayayım ama aklımıza kim gelsin mesela? İşte Elon Musk gelsin mesela. Neden? Bu adam. İşte bu adam bayağı bir ufak bir şeyden başlayıp işte aynı Bill Gates'te olduğu gibi, Steve Jobs'ta olduğu gibi bunlara garaj girişimcileri diyorlar. Yani ailesinin, babasının, annesinin evinin garajında bir girişimle başlayıp dünyayı değiştiren, değil mi? Dünyayı değiştiren insanlar olmuş bunlar. Hakikaten çığır açmışlar. İşte bu anlamda baktığınız zaman klasik anlamda işletme sahibi, girişimde bulunan kişi olarak görülmekle birlikte aslında modern anlamda arkadaşlar risk alan, risk niçin alıyor? Para kazanmak için, kar elde etmek amacıyla sermaye koyuyor bir işe. Bu sermayesi kendisinin arkadaşlar iş gücü, birikimleri onlar da var değil mi? Yani sadece para anlamında söylemiyorum. Zamanını koyuyor oraya. Ondan sonra o güne kadar aldığı eğitimleri, tecrübelerini, değil mi? Onu riske atıyor. Ve bu riskin karşılığında da ne almak? Kar elde edecek değil mi? Yani her zaman da kar için değil başlangıçta belki ama sonuç olarak öyle. Kar elde etmezse de işi yürütemez zaten. Demek ki kar elde etme amacıyla sermayesini riske eden, değil mi? Kar elde etmek amacıyla. Yani hem kazanmayı hem de kaybetmeyi göze alan bir insan olarak düşünmek gerekiyor. Pazardaki fırsatları görebilen insan girişimci değil mi? Bunlar aynı zamanda. Yani sermayesini yatırıma dönüştürüyor, bir risk alıyor. Bunu yaparken kazanma isteği var ama kaybetmeyi de göze alıyor. Anlatabiliyor muyum? Ama pazardaki fırsatları görebiliyor. Herkes gibi bakmıyor. Müşterinin isteklerini, tatmin edilmeyen isteklerini, öyle değil mi? Ekonomi literatüründe fayda diyoruz biz buna. İşte başkaları tarafından yerine getirilemeyen, sunulamayan hizmetleri ya da başkaları tarafından yapılanı daha etkin bir şekilde, daha verimli bir şekilde, daha ucuz bir şekilde maliyet fiyatına Bu dahaları kullanarak alternatif sunabilen insan aklımıza gelmesi lazım. Çığır açan, radikal değişiklikler yapan diyorlar aynı zamanda literatürde. Yani bütün tanımları toplayacak olursak fırsatları gören, risk alan, ondan sonra radikal değişiklikler yapabilen, alışılmışın dışında ve dahaları ortaya koyabilen insana biz girişimci diyoruz. Yoksa işte bakkal, manav ya da isterseniz fabrika, bunları alan, kuran insan girişimci değil. Onlar işletme sahibi. Anlatabiliyor muyum? Bu açıdan çok önemli. Buradaki tanım eksik o açıdan, benim dediklerim biraz daha şey. Peki burada ne önemli arkadaşlar? Burada önemli olan işte baktığınız zaman bir girişimci, döngüsel bir süreç, bir sürü aşamaları var ama en önemli şey bir fikir olacak. Bu fikri yani bir hayali olacak. Geçen hafta da anlattık, hatırlıyorsunuz. Arşimet Evreka diye fırladı, değil mi? Yani bir fikir dedi, fikir, fikir. Yani buldum diye söylüyorlar ama o aslında fikir demek yani. Yani o fikir hayali olacak ve buna inanıyor, risk alıyor. Ondan sonra fırsatları görüyor, sonra buna yatırım yapıyor. Yani zamanını, parasını, personelini, her şeyini buna bir adıyor, devam ediyor. Ve gerekli girdileri temin ediyor. Bu girdi derken de işte hem fiziki girdiler, hem ortaklar, hem projeler. Parası yoksa zaten burada kredi buluyor, sermaye buluyor, hibe buluyor. Anlatabiliyor muyum? Çünkü parası olup işletme kurmak kolaydır. Ama önemli olan para olmadan bunu yapabilmek. Anlatabiliyor muyum? O önemli bir şey. İşte o açıdan baktığınız zaman bu tecrübesini, bilgisini, eğitimini ve en önemli şey de en büyük, geçen hafta söyledik, sosyal sermayesini, kendi sosyal sermayesini. Yani nedir? Tanıdığı insanlar, değil mi? Kendine güvenen insanlar, değil mi? Sosyal sermaye demek güven ilişkilerine dayalı, değil mi? Bu iletişim biçimini ifade ediyor. Bu sermaye. Güven ilişkilerine dayalı tanıdığınız insanlar. Öyle değil mi? İşte bunlarla ticaret yapabilirsiniz. İşte bir sürü özellikleri var. Onlardan ileride değineceğiz ve sonuçta kendi işini kuran ama ortak da olabilen farklı bir şey de var. Niye bir döngüsel bir süreç? İlla her aşama olmayacak. Ortada aslında bakın girişimci var. Bence ortada olmalı bu şekilde. Ve baktığınız zaman her aşamaya tekrar geri dönebilir, ileri gidebilir, geri dönebilir. Böyle bir süreç, döngüsel bir süreç. Ve burada girişimci aslında arkadaşlar hem fiziki olarak çalışıyor hem de beyinsel olarak çalışıyor. Niye beyinsel, zihinsel olarak çalışıyor? Bir defa girişimci insanda olması gereken en önemli özellik Baktığınız zaman girişimci zihniyete sahip olmak. Buna mindset diyorlar. Mindset. Girişimci zihniyet. Yani girişimci zihniyet yoksa olmaz. Bu nasıl olur? Bu eğitimle olur tabii mutlaka. Fırsatları görmeyle olur. Yaratıcılıkla olur. Değil mi? Bu hep çalışmayla falan olan bir şey. Ama düşünün, memur bir ailedesiniz. Babanız da sizi sürekli olarak memur olmaya teşvik ediyor. Zihniyet de memur olur. Ama düşünün, ticaretle uğraşan bir ailenin öyle bir ekosistemin içinde doğuyorsunuz. Öyle bir ticaretle uğraşılan bir alanda çalışıyorsunuz. O zaman zihniyet öyle olur. Ama bu demek değil ki birazdan da söyleyeceğim gibi arkadaşlar illa girişimci de olur. Anan baban girişimciysen sen de girişimcisin, yok değilsen olmazsın diye bir şey yok. Geçen hafta da söylediğimiz gibi arkadaşlar insanlar aldıkları eğitimlerle girişimcilik özellikleri gelişebilir, artabilir. Bu da çok önemli. Bir sürü insan var burada örnek olarak gösterebileceğimiz. İşte bu son zamanlarda çok tartışılıyor Zuckerberg, işte Bill Gates var. Ondan sonra Steve Jobs var burada gördüğünüz gibi. Allah rahmet eylesin. İşte Sakıp Sabancı var. İşte Steve Jobs var. Ya da bakın Trendyol çok müthiş gelişti gibi gibi. Yemek Sepeti.com sahibi Mehmet Aydın var. Değişik şey. Bunları arttırmamız mümkün. Biz bu insanlara girişim diyoruz. Çünkü bu insanlar işte çığır değiştirdiler. Bakın bizim yayın derslerinde hep şunu söyleriz. İşte insan aç bir insana balık verirsen onun bir gün doymasını sağlarsın ama balık tutmayı öğretirsen onun hayat boyu doymasını sağlarız deriz. Ama bu işte bizim danışmanlık yayın işinin felsefesinden, yani kendi kendine yardım ilkesinden ötede bir şey. Girişimcilikte bakın bu karikatürde de ifade edildiği gibi ne diyor? Bana balık verme diyor, balık tutmayı öğret de demiyor. Bakın ne diyor? Bana balık çiftliği kurmayı öğret diyor. Değil mi? Nedir? Balık çiftliği kurmayı öğret diyor. Şimdi içinde burada ne var? Baktığınız zaman önemli. Ama bu iş tabii sadece öğrenmeyle de olmuyor. İnsanlar artık öğrenmeyi öğrenerek kendileri bir şeyler yapması çok daha önemli. Birçok özelliklere sahip olması gerekiyor ve bu özelliklerle birlikte de birçok şeyden de feragat etmesi gerekiyor. Bakın bu karikatürde de gördüğünüz gibi insanlar işte hep şunu derler. İşte kendi işimi mi kurayım yoksa başka birinin içinde mi çalışayım? İşte başka birinin yanında çalışırsan memur olarak, işçi olarak değil mi? Maaşın bir şekilde alıyorsun öyle ya da böyle. Ama kendi işini kurarsan bu sefer ne zamanın var, ne ailen var başlangıçta değil mi? Bunları ihmal edeceksin, zorlu yollardan geçeceksin gibi gibi. Burada da söylüyor işte, evet diyor, biz bu işi yumurta satarak başardık ama diyor çocuklarımı diyor çok ihmal ettim diyor değil mi? Komik bir şey ama önemli.
Girişimcide olması gereken özellikler arkadaşlar çalışmadan çalışmaya, ülkeden ülkeye değişmekle birlikte bu özelliklerin birçoğunu olması lazım. Ama en önemli özellik burada da gördüğünüz gibi bu tabii değişiyor bu rakamlar yıldan yıla. Ama bakın risk alabilmek çok önemli. Onun dışında özellikler önemli. Demek ki bir girişimcide birçok özellik olması lazım. Hani bunları da ne yapacak insan? Bakacak. Ya benim işte hem teknik anlamda bilgisi olacak hem böyle özellikleri olacak. Az olanları da hep ne yapmaya çalışacak? Geliştirmeye çalışacak. İşte finans bilmiyorsa, muhasebe bilmiyorsa, işte kanunlardan anlamıyorsa, yani bir muhasebeci gibi, bir avukat gibi değil tabii, o kadar değil ama en azından bu konuları takip edecek düzeyde onları da bilmesi lazım. Yani her şeyi bilmek lazım. Yani ben sadece teknik anlamda laboratuvara girerim, şu ürünü yaparım olmuyor. İşin içinde her şeyi bilmeniz lazım teknik anlamda. İnsan yönetiminden liderliğe kadar birçok özellikler var burada sayılmayan bile. Onlar önemli. Peki neden insanlar girişimci olmak ister? Tabii ki eğer kendi işletme sahibi ise daha böyle bir özgürdür. Kimseden emir almaz. Ondan sonra kendi yaratıcılığını, birikimlerini ortaya koymak ister. İnsanları yönetebilir. Değil mi? Yüksek kazanç elde edebilir. Böyle bir beklenti var. Öte yandan ücretli birinin altında çalışıyorsanız arkadaşlar daha az risklidir. Ondan sonra belirli görev ve sorumluluklarınız vardır. Düzenli bir gelir vardır. Çalışma saatleri vardır. Bunlar tabii her ikisinin avantajlı yönleri ama öte yandan dezavantajlı yönleri de var. Kendi işiniz varsa işte risk alacaksınız, gelir düzenli değil, işte tatiliniz belli değil, uzun çalışma saatleriniz var gibi gibi bir sürü idari bürokratik işlemler var. Öte yandan da bir başkasının yanında çalışırsanız da sabit bir ücret, işte işverene bağımlısınız, sürekli emirleri uygulama zorunluluğunuz var, sınırlı sorumluluklar var, kendi yeteneklerinizi ortaya çıkaramıyorsunuz gibi gibi. Demek ki bu avantaj ve dezavantajlı yönlerden kendinize sorup karar vermeniz lazım. O olgunluğa geldiğiniz zaman da bunları belki de puanlayarak ileride göstereceğiz yaratıcılık egzersizinde böyle bir şey yapabilirsiniz. İşte girişimci başta da söylediğim gibi çevresindeki fırsatları gören arkadaşlar. Yani bakmıyor, görüyor, yani seziyor ve onları ne yapıyor? Gerçekleştiriyor. Demek ki sadece kahvede konuşur gibi şu işi yapsan, danışmanlık verir gibi şu işi yapsan iyi para kazanırsın değil. Bunu görüyor, organize ediyor ve eylem yapıyor. Eylem yapıyor yani, değil mi? Baktığınız zaman işin içine giriyor. İşte bu işlerle ilgili yapılan süreç. Tabii burada mutlaka yine riski belirtmemiz lazım. Yani risk derken kötü olarak düşünmeyin. Risk ne demek?
Kazanç isteyip kaybetmeyi de göze alabilmek demek. Ya da alternatifler arasında seçim yapabilmek demek. Anlatabiliyor muyum? Yani bu karar verme süreci risk derken. Yine radikal değişiklikler. Yani bu önemli bir iktisatçı var, Schumpeter diye. Diyor ki hani bu radikal değişikliklerden bahsediyor. Yıkıcı yenilik diyor ona. Yıkıcı yenilik. Yani eski klasik yenilikleri yıkan, kıran ve bunların yerine daha işte biraz önce söylediğim etkin, verimli yeni iş yapma biçimleri, yeni pazarlama yöntemleri, anlatayım, yeni ürünler. Değil mi? Bütün bunlar sayesinde insanlık, rekabet artıyor, ekonomiler gelişiyor. Anlatabiliyor muyum? İstihdam artıyor. Bunlar sayesinde oluyor baktığınız zaman. Ama bunlar şey değil arkadaşlar. Yani fabrika kurayım da 100 kişi istihdam edeyim anlamında değil. Yani bu dediğim bir insan çıkıyor, bir program yazıyor mesela. O program sayesinde mesela milyon dolar kazanıyor. Bunlara unicorn diyorlar mesela, değil mi? Yani bir kişi var böyle Türk girişimciler bir oyun programı yazıyorlar ve milyon dolar kazanıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Bakın bunun katkısına bir bakın. Çarpan etkisi müthiş bir şey. O açıdan önemli. Tabii bu böyle ülkeler falan da var. Ve bakın burada önemli şirketler var. Bunların mottoları var. Motto ne demek? Burada gördüğünüz gibi bunların aslında işte sloganları bu. Bakın ne diyor? Eski kuralları çağdaş yeniliklerle yorumlayan ve aksiyona geçiren beceri. Biraz önce bahsettiğimiz nedir o? İşte Schumpeter'in dediği gibi ne derler? Yıkıcı yenilik, değil mi? Çağdaş yenilikleri, değil mi? Aksiyona geçireceğim diyor bir de. Fayda ve prestij odaklı tüm eylemlerin kesiştiği nokta. Öyle değil mi? Ve bu prestij işi de Apple'da çok fazla vardır, değil mi? Ki bu hani gözle bile bunun fark edilmesini sağlar. Yaptıkları telefonlarda, bilgisayarlarda bir defa göze hoş gözükür, değil mi? İşte o altın oranı falan da kullanıyorlar onlara. Mesela şimdi yaratan yetenek Google. İşte ne bileyim işte şirketlerin yeniden yapılandırılmasını sağlayan irade gibi böyle mottolar var. Bunları yapıyorlar. İşte baktığınız zaman her şey bir fikirle, yani evreka dediğimiz hayalle başlıyor ama bunları işte orada kalmıyor. Eyleme geçirmeniz için bunları da kağıt üzerinde planlayıp, programlayıp yürütmeniz lazım. İşte o açıdan da ileride de bahsedeceğim gibi bir plan, sonra ürün, hizmet ve pazarları da dikkate alarak ve rakipleri de insan kaynağınızda oluşturarak, sermayede koyarak, risk alarak da devam etmek. Bakın bu çok önemli ama işe başlarken arkadaşlar önce bir o yaptığınız ürün, hizmetin ne kadar iyi olduğu, ne kadar çok satacağıyla ilgili değil. Neye yoğunlaşmak lazım? Öncelikli kural pazar. Acaba benim bu yapacağım ürün, hizmet insanlar tarafından hakikaten algılanır mı, satın alınır mı, değer verir mi, onlara bir fayda sağlar mı, rakiplerine oranla onu isterler mi, alırlar mı? Buna bakmak lazım. Yani satılmayacak bir şeyi üretmenin bir anlamı yok. Yani siz büyük bir teknoloji ortaya koyabilirsiniz ama çok pahalıdır.
Algılanamıyordur. Zor değil mi? Bu yeniliklerin özelliklerinden hatırlarsınız. Algılanamıyordur, görünmüyordur, çok karmaşıktır. O zaman insanlar almaz, çok pahalıdır. Anlatabiliyor muyum? Demek ki bu tür özelliklere de sahip olması lazım. İşte rekabet oradan ortaya çıkıyor. Peki, son olarak hızlıca bitiriyorum. Neye hazırlıklı olmalı bir girişimci yalnızlığa? İşte bu iş kurma sürecinde kendi başına giderken ya da ortağıyla birlikte de belki de ya da ortaklarıyla birlikte iş yapacağı, paslaşacağı insanlarla iş ortağı diyoruz biz onlara. Yalnız kalacak. İlk yalnızlığı da işte eşinden, annesinden, babasından, ilk onlardan para istediği zaman görecek. Yani herkes o iyi iyi der de fikrine, iş para istediği zaman onlardan ne olacak? Ya kusura bakma veremem. Yani eşi bile babası bile vermeyecek insana. Bak bu yalnızlığa dayanıklı olması lazım, alışık olması lazım. Başka stres. Stresli bir iş. Yani hemen işi kurup büyütmek falan, yani böyle tutturabilmek, tutunabilmek mümkün değil. Stresle başa çıkabilmeli. Hem fiziki olarak hem de psikolojik olarak çelik gibi olabilmeli, değil mi? Aynı zamanda da atik olmalı, değil mi? O da önemli. Ekonomik krizler hiç beklenmedik. İşte bu risk diyoruz da riskler belirlenebilen, ölçülebilen, tahmin edilebilen şeyler ama belirsizlikler var. İşte ekonomik kriz gibi, Allah korusun doğal afetler gibi. Bunlara işte pandemi kim tahmin edebilirdi 2 yıl önce? İşte bunlara karşı hazırlıklı olmak ya da ihtiyatlı olmak önemli. Hayır diyebilmek çok önemli girişimci açısından. Herkese evet diyorsanız evin yolunu zaten bulamazsınız arkadaşlar. Bütün müşterilerimi tatmin edeceğim, onlara hiç kırmayacağım falan. Hani tamam, müşteri veli nimetiniz ama bütün çalışanlarınıza, ham madde sağlayıcılara, ona buna herkese evet deyip derseniz yani kalamazsınız. İşte girişimcilik arkadaşlar finans yönetimi aslında. Ne demek? Nakit akışında aksama olduğu zaman üretirsiniz, satarsınız ama paralarınızı alamadığınız zaman, borçlarınızı ödeyemediğiniz zaman batarsınız. O açıdan da bakın bu nakit ve finans işlerini iyi bilmek çok önemli. Her şeyi yönetmek, personeli, insanları, kendinizi gibi ama bu zaman yönetimi girişimci açısından çok büyük önem taşıyor. Ve de sadece müşterilerinizle değil, çalışanlarınızla değil, tedarikçilerinizle de uğraşacaksınız, değil mi? Eğer bu tedarik sürecinde ham maddeyi tedarik ederken böyle bir aksaklık olursa, yurt dışından getirtemiyorsanız, bağımlıysanız, değil mi? Bu da, ya da işte lojistikçiniz size hizmet veremiyorsa, kapılar kapandıysa, anlatabiliyor muyum? Olabilir, bazen gümrükler kapanabiliyor, böyle bir yasal şeyler. Hep sıkıntı. Ve bürokrasiyle uğraşacaksınız. Yani işin kuruluş aşamasında her türlü bürokrasi, kırtasiye, değil mi? Bunlar önemli. Ve aile huzuru da başlangıçta zaman ayıramayacaksınız. Zor olacak yani. Ona da dediğim gibi hazırlıklı olmak ve her neye olursa olsun bir zaman ayırmak çok önemli. Peki gelelim günün sorularına arkadaşlar. Lütfen baştan söyleyeyim size.
Bu kadar güne kadar dediklerimi, anlattıklarımı dikkate
Buna nasıl yanıt vereceğimi bilmiyorum.
alın ve arkadaşlar bu doğru mu yanlış mı sorular. Buralarda sınıfta soruyorum ben. Hep siz yanlış cevapları veriyorsunuz. Şimdi arkadaşlar sermaye en önemli unsurdur girişimcilik için desem. Lütfen yazar mısınız? Evet ya da hayır deyin. Buradan göremiyorum ama sermaye en önemli unsur değil. Yani para değil. Önemli olan nedir? Fikir. Önemli olan nedir? Sosyal sermaye, çevre, güvene dayalı ilişkiler. Değil mi? Önemli olan bu özellikler. Yoksa parası olan insan zaten bir şekilde iş yapar. Ama aklın yoksa, fikrin yoksa yapamazsın. Demek ki en önemli şey sermaye değil. Demek ki bu yanlış. Peki gelelim. Girişimcilik kumarbazlıktır. Doğru mu yanlış mı? Sevgili arkadaşlar. Evet, girişimciler risk alır ama girişimcilik kumarbazlık değildir. Yani orada baktığınız zaman nedir? Burada risk zaten tanımında var arkadaşlar. Diyor ki ileride herhangi bir olayın gerçekleşme ihtimalini önceden istatistiki yöntemlerle biz hesap edebiliyorsak bu önemli. Yani işte dolu yağma riski, yağmur yağma riski. Bizim bu teknolojiyle zaten biliyoruz biz ne zaman yağmur yağacağını, işte erken donlar, geç donlar, anlatabiliyor muyum? Bunlar risk. Bunları biz ölçebiliyoruz. İşte finansal krizler, işte ihtiyat payları falan, bunları dikkate alabiliyoruz arkadaşlar. Ama bunları dikkate almadan, hesap kitap yapmadan girmek, gözü kara girmek, hiçbir şey yapmamak, hadi birisi davet ettiği için girmek, o bir kumarbazlık. O girişimcilik değil. Her insan yeni bir iş kurabilir mi? Evet. İsteyen her insan yeni bir iş kurabilir. Yeter ki arkadaşlar istesin, eğitimini alsın, tecrübesini elde etsin. Yani biraz önce de dediğim gibi girişimci doğulur sonradan olunmaz diye bir şart yok. İnsanlar tabii girişimci bir ekosistemde doğdu, büyüdüyse bir avantaj var ama insanlar dediğim gibi çalışmayla, tecrübeyle ve eğitimle, yani bütün bunları da birleştirerek her üçünü de iyi bir girişimci olabilir. Zaten en zengin aileler bile çocuklarının girişimci olabilmeleri için iyi bir şekilde okutuyorlar, finans okutuyorlar, mühendislik okutuyorlar, değil mi? Bunların eğitimleri var. O açıdan da önemli. Evet, girişimciliğin temelleri dersimizde böylelikle bitirmiş oluyoruz sevgili arkadaşlar. Kaydı da durdurayım. Ekran göstermeyi de durdurayım ve böylelikle de arkadaşlar.